Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var. Maç tepki videosu çekiyorum. Video arkadaşlar çok beğeni gelirse, abone çok gelirse böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek. Kanala abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açalım. Böyle videolar gelecek, tepki videoları. Böyle de arkadaşlar video beğenmeyi unutmayalım. Tebrik yazmayı unutmayalım. Maçımıza geçelim arkadaşlar.
Zorbay Küçük ilk düdüğü çaldı. Fenerbahçeli oyuncular başladı.
Başarılar Trabzonspor.
Ryan Barı'ya sektirdi Edin Dzeko. Şimdi Berat ceza sahasına çıkarma çabasında. Dušan Tadić'le Fenerbahçe tekrar kazandı topu. İrfan Can şut, top dışarıda, out. Müdahale yok, out. Baskı var Fenerbahçeli oyunculardan. Mehmetcan uzun oynamak istedi. Onuachu'nun çok uzağına giden bir top Livakovic. Mehmetcan'ın bu uzun pasında Onuachu ile Samet'in mücadelesi topsuz alanda ekranlarınıza geldi. Denswil. Edin Visca tek pas Mendy'yi düşündü. Samet karşılıyor. Edin Visca'da kaldı top. Visca tek başına orada hata sürükleme çabasında. Edin Visca çevirdi ortaya doğru. Onuachu ve gol!
Gol, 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 gol.
Top ağlarda Onuachu.
Gol, gol, gol.
1-0 öne geçiyor Trabzonspor Fenerbahçe karşısında. 10. dakika Edin Visca'nın ortası.
Gol, gol, gol.
Onuachu'nun golü.
Çok güzel gol atmışmış. Çok güzel gol atmış. Monaco. Böyle arkadaşlar maç tepki videoları gelecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bak bildirim zilini açalım.
Fenerbahçe bu sezon kalesinde gördüğü en erken golü yedi. Şimdi Ferdi ortaya çevirdi. Edin Dzeko dokunamadı.
İyi atamadılar ha.
İrfan Can çıkarttı Osayi Samuel'e. Edin Visca ona şut izni vermedi.
At at.
Baskı var orada Szymański'den. Fenerbahçeli oyuncuların elle oynama itirazı oldu. Trabzonspor ceza sahası içinde.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Şimdi Denswil. Denswil. Top dışarıda. Taç. Trabzonspor'un. Fenerbahçeli oyuncular faul bekliyor.
Edin Visca. Orta geldi Edin Visca'dan. Onuachu kafayı vurdu. Topu ağlarda hayır diyor. Zorbay Küçük hayır diyor.
Tüh, nasıl gol değil be?
Faul kararı var. Zorbay Küçük
Gol nasıl gol nasıl değil?
faul diyor. Onuachu'nun faul yaptığı görüşünde. Paul Onuachu çok sinirli şu anda.
Tüh. Tüh.
Ceza sahası içinde kafayı vurdu, topu ağlara yolladı Onuachu.
Ne tutuyorsun ki adama başını?
Zorbay Küçük'ün düdüğü geldi. Szymański'nin ortası ceza sahası içi. Şimdi İrfan Can voleyi vurdu. Onuachu'dan döndü top. Miha Zajc kontrol çabası. Miha Zajc dışarıya.
İyi atamadan.
Az farkla dışarı gitti top Miha Zajc'la. Gole yaklaştı Fenerbahçe değerli izleyiciler. Dušan Tadic. Tadic'ten Ferdi'ye. Ferdi geriye İsmail'e. İsmail düzeltti. Aradan bıraktı. Szymański ceza sahası. Son anda Ryan Bania. Szymański. Sakatlığı var Szymański'nin. Korner dedi Zorbay Küçük. Szymański'nin yanına gitti şimdi. İşte pozisyon. Ryan Bania Szymański mücadelesi.
Hocam hiçbir şey yok ki. Penaltı gibi bir şey var. Ha?
Sol tarafa doğru döndü. İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor Edin Visca. Visca şimdi yaptı ortayı ceza sahası içi. Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı ve topu ağlarda gol!
Gol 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 gol! Aferin Berat.
Berat topu ağlara yolluyor.
Berat gol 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 gol.
Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Çok güzel gol atmış Berat ya. Çok güzel gol.
Berat'tan çok şık bir gol.
Çok güzel gol.
İkinci yarının hemen başında. Farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor.
Gole bak be gole Berat. Aferin Berat. Çok güzel gol.
Samet. Samet bir an için orada dengesiz yakalandı, topu kaybetti. Abdülkadir. Abdülkadir. Oosterwolde'den sıyrılamadı. Şimdi Edin Visca. Tekrar Abdülkadir. Yerden ceza sahası ve top ağlarda gol.
Gol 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 gol.
Nicolas Pepe.
Pepe attı Pepe.
Goller devam ediyor Trabzonspor'da.
Gol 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 3-0.
Farkı 3'e çıkarttı Trabzonspor Nicolas Pepe. İlk kez ilk 11'de sahaya çıktı Nicolas Pepe. Golünü attı Trabzonspor formasıyla.
Gol gol gol. Pepe attı gol. Çok güzel gol attı Pepe.
Farkı 3'e çıkartıyor Trabzonspor ikinci yarıda goller peş peşe geliyor. Samet'in kaybettiği top. Abdülkadir, Edin Visca, Abdülkadir'in asisti gelişine böyle vurdu Nicolas Pepe.
Gol gol.
Tadic kullandı hemen. Çıkarttı Miha Zajc'a, ondan Ferdi'ye, Ferdi kaleye baktı. Şut attı, savunmadan sekti Uğurcan.
Aferin Uğurcan, çok güzel kurtarış.
Zayt. Tekrar Ferdi. Tadic ceza sahası içinde. Mehmetcan'la mücadelesi. Tadic yerde, karar penaltı. Zorbay Küçük penaltı noktasını gösteriyor. Tadic yerde kaldı. Trabzonspor ceza sahası içinde.
Ne çekiyorsun be?
Fenerbahçe penaltı kazandı. İşte pozisyon. Mehmetcan Tadic mücadelesi. Geldi topa doğru Tadic. Dušan Tadic ve top ağlarda gol! Farkı ikiye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadic'le.
Tüh, Allah belanı versin. Uğurcan o golü nasıl yedin Uğurcan?
Ligdeki 3. golünü attı Dušan Tadic. Tadic. Edin Visca geldi karşısına.
Gol yemiyorum ben.
Bastı frene, döndü Miha Zajc'a.
Sakın gol yemeyeyim ben.
Miha Zajc tekrar Tadic. Orta geldi. Sekti top dışarı gitti. Korner.
İyi atamadı vallahi adam.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Adam iyi gelmedi eline. Adamın eline.
İrfan Can yükseltti topu. Ceza sahası. Szymański. Szymański yerde kaldı. Edin Dzeko. Rayyan Baniya top dışarıda. Serbest vuruşu Trabzonspor kullanacak diyor Zorbay Küçük.
Ne var burada? Burada? Hiçbir şey yapmıyor ki.
Mehmetcan'ın pasında. Şimdi Bakasetas. Kontrol etti Bakasetas.
Hızlı hızlı var.
İsmail'den topu kurtardı ilk anda.
Hocam Bakasetas çekiyor.
Bakasetas yerde kaldı. İsmail'in faulü var. Sarı kart İsmail'e. Bakasetas'a yaptığı faulün ardından Oosterwolde'nin pası yine Edin Visca pas arasını yaptı Trabzonspor'da. Edin Visca 4 oyuncuyla geliyor Trabzonspor. 4'e 4 geldiler. Edin Visca pasını verdi. Trezeguet vurdu. Livakovic. İrfan Can müsait bir arkadaşını aradı. Döndü sol tarafa. Orada Ferdi. Ferdi tekrar Tadic'e. Tadic Ferdi'ye. Ferdi şut, kaleci Uğurcan ve korner.
Aferin Uğurcan, aferin Uğurcan. Çok güzel kurtarmış ha.
İrfan Can aldı tekrar. Döndü hemen yüzünü Trabzonspor kalesine şutunu attı.
Uğurcan Çakır çok güzel kurtarmış.
Direğin hemen yanından dışarı gitti top.
İyi atamadı golü ha.
Edin Visca. İsmail dokunuyor topa. Trezeguet. Trezeguet yerde faul. Ve bu ikinci sarı kart İsmail'e, kırmızı kart. İsmail 10 kişi bırakıyor Fenerbahçe'yi.
Adamın burasına doğru vuruyor be.
Ferdi. Şimdi Crespo. Crespo'nun ortası. Larsen'den döndü top. Tekrar Crespo. Crespo yerde kaldı, penaltı. Mehmetcan'ın faulü var. Bir kez daha penaltı kazandı Fenerbahçe. Yine Mehmetcan'ın faulü ceza sahası içinde.
Dušan Tadić benzer şekilde yavaş yavaş geldi topa.
Bütün takım ne olursun gol yeme be.
Dušan Tadić direkten döndü top.
İyi atamadı valla.
Ardından ikinci hamle Tadić, Uğurcan ve uzaklaştırıyor Larsen.
Aferin. Aferin.
Bu arada tekrarlanmasını istiyor Zorbay Küçük.
Hakem niye tekrar çekiyor? Tekrar tekrar tekrar.
Penaltıyı tekrarlatıyor Zorbay Küçük.
Niye tekrar çekiyor?
Tadić yine geldi, heyecanlı bir an. Tadić vurdu ve topu ağlarda gol! Dušan Tadić bu kez topu ağlarla buluşturuyor. Farkı 1'e indiriyor Fenerbahçe. Osayi Samuel. Osayi Samuel sağından atıp solundan geçmek istedi.
<laughs>
Yerde kaldı Osayi Samuel.
Çüş. Son 10 dakika vermiş gol.
Bakasetas yükseltti savunma arkasına. Sarktı Trezeguet şimdi. Trezeguet ceza sahası içi. Osayi Samuel. Trezeguet'e yine şut izni vermiyor. Osayi Samuel, Trezeguet. Şimdi Trezeguet'de kaldı top. Oyun devam ediyor. Trezeguet, Enis, Enis ve top ağlarda gol!
Bu gol nasıl olmadı hala? Bu gol nasıl olmadı? Bu gol gol.
Enis Destan. Topu ağlara yolladı Enis.
Gol nasıl olmadı Enes'in golü be?
Duraklama anlarında farkı tekrar 2'ye çıkarttı Trabzonspor.
Dördüncü gol nasıl olmadı ya?
Büyük sevinç yaşıyor Trabzonsporlu oyuncular. İzledi ve golü iptal etti. Faul diyor Zorbay Küçük. Batshuayi döndü vurdu. Savunmadan sekti top. Uğurcan kornere çıkmasını engelledi. Sahip oldu topa. Ve Zorbay Küçük son düdüğü çalıyor. 3 puan Trabzonspor'un değerli izleyiciler.
Kazandık. La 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 la.
Fenerbahçe'yi 3-2 mağlup ediyor Trabzonspor. Ligde yıllar sonra galip geliyor Kadıköy'de.
Çok şükür be kazandık be. Çok şükür. Bakırköy'de Fenerbahçe'nin stadında hiç kazanamadık. Çok güzel oynadık. Çok güzel yendik. Trabzon takımını tebrik ederim. Böyle arkadaşlar maç derbi videoları gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız sevinirim. Böyle videoları gelirseniz izlerseniz beğenmeyi unutmayalım. Yorumunuzu yazın. Tebrikler yazın takımımıza. Bay bay. Görüşürüz. Pazar günü arkadaşlar bu spor maçına gideceğim. Orada arkadaşlar bu sporun maçına çıkacağım. Pazar günü de bu spor maçı onun maç videosu gelecek. Beklemede kalın yarın için. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Trabzonspor'da tebrikler ederiz. Çok güzel kazandık maçı da vallahi. 3 puan aldık. Ter hakkıyla aldık maçımızı da vallahi.
Çok sevindik. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.